7. sınıf değerlendirme 2 sınavının matematik soru çözümleriyle karşınızdayım. Ben Numan Hoca. Evet, birinci soruyu çözerek soruya matematik testine başlıyorum. Şekildeki sayı doğrusunda ardışık iki sayının arası 6 eş parçaya bölünmüştür. Hangisi yanlıştır? Şimdi şıklardan gideceksek D şıkkından başlamak her zaman bize test mantığında avantaj sağlayacaktır. 2 tam 1 bölü 5. 2 artı 1 bölü 5. Yani 2 tam 1 bölü 5. Bakıyorum burası nedir? 2 tam 1, 2, 3, 2 tam 3 bölü 6. Yani 2 tam 1 bölü 2 yapar. O zaman bu yanlış şık. Diğerlerine bakmaya gerek yok. İkinci soruya gelirsek, ikinci soruda çok adımlı bir işlem görülüyor. <clears throat> Önce sadeleştirmeyi yapıyorum. 1 bölü 2 yapar. 1 bölü 6 artı 3 kere 1 3 bölü 2 bölü. Bunları da bileşik kesire çevirelim. 2 kere 2 4, 1 daha 5 bölü 2 eksi 3 kere 1 3, 4 daha 7 bölü 3 yapar. Payda eşitlersek, burayı 3 ile genişletirsek 1 bölü 6 artı 9 bölü 6 yapar. Alt tarafta buraya 3 ile buraya 2 ile payda eşitlersek 3 kere 5 15 bölü 6 eksi 2 kere 7 14 bölü 6, o da 10 bölü 6 bölü 1 bölü 6 yapar. 10 bölü 6'yı aynen yazarız. Çarpı deriz. 6 bölü 1 dersek 6'lar gider. Cevap 10 çıkar. Cevap Denizli. Biraz hızlı çözeyim. Evet. 5. soruda şöyle biraz daha yukarıya kaldırayım. 5 kere 4 20, bir daha 21 bölü 4 çarpı aç parantez eksi üzeri tek olduğu için eksi kalkmaz. 2'nin küpü 8 bölü 27 artı 0 tam %1 bölü 0 tam %3 eşittir. Burada gerekli sadeleştirmeyi yapmak işimize gelir. 3'e bölersem 7, 3'e bölersem 9. 4'e bölersem 1, 4'e bölersem 2. Yani tekrar eski rengime döneyim. 7 kere 2 14 bölü 10, yani eksi olduğunu unutmayalım. 14 bölü 9 artı burası da sadeleştirme yapılırsa 1 bölü 3 olur. Çünkü aynı miktar ondalık kısma sahipler.
Burada 3 ile genişletirsek eksi 14 bölü 9 artı 3 bölü 9, o da eşittir eksi 11 bölü 9 yapar. Doğru cevap 3. soru için C şıkkı. Dördüncü soruda bir mağazada çalışan her kişinin <clears throat> aylık net maaşı 2250. İşe gelmediği her gün için 75 lirası kesiliyor. 6 çarpı eksi 75 kesildiği için eksiyle belirtilmiş ve 150 ürün satmış ve her birinden de 5 lira para kazanmış. 2250 eksi 6 ile 75'i çarparsak eksi 450 yapacaktır. Artı 150 ile 5'i çarparsak da 350, pardon yanlış oldu. Yanlış şey çarptık. 3, 5 kere 0, 0, 25, 5 kere 1, 5, 750. Evet, yanlış çarpmışız. 2250 artı 300 kalır. Şu ikisinin artı eksilerinden dolayı 2550 lira. Dördüncü sorunun cevabı Bursa seçeneği. Evet, bir asansörün taşıyabileceği miktar 400 kilogram ve 8 çarpı 15'lik ve x çarpı 14'lük. 400 eşittir 8 kere 15 120 artı 14 x yapar. 120'yi hesaptan düşersek 280 eşittir 14x. 14'e böldüğümüzde x'in 20 çıktığını görürüz. Hepsini x kütleli taşısak, yani 400'ü 20 20 taşısak diyoruz. Bir saniye, buraya da KD'yi verelim. 20'ye böldüğümüzde 20 çıkacaktır. Yani 20 tane 20 kilo taşıyabilecektir. Evet, 7. soruda bir denklem sorusu. Eksi 12'yi 7x'in yanına gönderelim. Çünkü 7x ona göre daha büyük. Eksi 12x buraya artı 12 geçer. 145'ten de eksi 50 olur. Artı 50 de buraya eksi geçer. 19x eşittir 95 kalır. 19'a böldüğümüzde x'in de 5 çıkacağını buluruz. X sorulduğu için doğru cevap 6. soru için A seçeneğidir. 7. soru koordinat sisteminden üzerinden geçtiğine göre, geçtiği demek x yerine ve y yerine değerlerini yazmak. Eksi 3 eksi a çarpı 2 eşittir 5. Eksi 3 5'in yanına artı 3 olarak geçerse eksi 2a eşittir 8. Eksi 2'ye böldüğümüzde a'mızın buradan eksi 4 çıktığını net bir şekilde görürüz. 7. sorunun cevabı Adana seçeneği.
Evet. Her 100 metrede yarım derece azalıyorsa 200 metrede demek ki 1 santigrat derece azalır. Şimdi 28'den 15,5'e düşeceğine göre çıkarttığımızı düşünürsek 10'dan 5 çıktı 5. Elde aldığımız için 2, 12,5. Yani 12'de her birinden 200 azalırsa 2400 azalır. 0,5'te de 200'den, biraz karıştırdım orayı. Biraz temiz yazayım. Acele ediyoruz. 100 gelir. Dolayısıyla 2500 metre yüksekliğe çıkılmalıdır. <clears throat> 9. soru. Bir işi eşit güçteki 4 işçi 18 günde yaparsa 4 işçi 18 günde yapıyor. 6 işçi. Burada dikkatli okumanız lazım. 6 işçi daha mı diyor, 6 işçi mi diyor. X günde yapar. Burada ters orantı var. Nereden anlıyoruz ters orantı olduğunu şimdi açıklayacağım. 4'ten 6'ya bir artış var. İşçi artmışsa gün azalacaktır. O yüzden ters orantı düz düz çarpacağız. 6 çarpı x eşittir 4 çarpı 18'den 6'ya böl 6'ya böl burada 3 kalacaktır. X eşittir 4 çarpı 3'ten 12. Yani 9. sorunun cevabının 12 olduğunu net bir şekilde görebiliriz. Bir mağazada iki tane ürün var. Bu iki ürün alınacak. İki ürün alan bir kişi 180'er lira bunların sabit ücreti var. Yalnız ilk aldığında %40 indirim yapılıyor. İkinci alınan ürüne %25. %40 indirim yapılması demek biz onun %60'ına para ödüyoruz demektir. %40'ı indirim olduğu için ödemiyoruz. 6 kere 18, 6 kere 8, 48, 6 kere 1, 6, 4 elde 108 TL'ye geliyor bize ürünler. Tabii bu da aynı şekilde 108 TL'ye geliyor. Ama buna bir de ekstradan %25 yani %75'ini ödeyeceğiz. <clears throat> %25 indirim yapılırsa çeyreğini ödemeyeceğiz demektir. 108'in 4'te 3'ü, 108'i 4'e bölersek 10'un içinde 4, yanlış yazmışım. 10'un içinde 4, 2 defa geriye 28 kalıyor. 27, o da eşittir 81. Yani 108 biri için 81 diğeri için ödersek 189 lira öderiz. Doğru cevap 10'un doğru cevabı Ceyhan seçeneği.
Evet, 11. soru mantıklı bir soru. Toplam 105 lira kar elde etmişiz. Toplam karımız 105. Buradaki yaptığımız karı bilmiyorum. X diyeyim. 450'nin %20'si yani 5'te 1'i kadar indirim yapılıyor. Burada 90 lira zarardayız. 180'in 4'te 1'i yani burada da 45 lira kardayız. Yani bir üründen 45 lira karımız var. Bir üründen 90 lira zararımız var. Diğer üründen x lira, toplam 105 lira. Burası eksi 45 artı x yapacak, eşittir 105. Dolayısıyla x eşittir 105 artı 45'ten 150 lira. Yani bunun 150 olması lazım. O da yarısı olduğu için %50 zam yapılması gerekir. 11. sorunun cevabı Adana. Evet, 12. soruyla devam edelim. 12. soruda bizim şu şekilde şekli tamamlamamız faydalı olur. Aynı yöne baktığı için burası da 120'dir. Üçgenlerin iki iç açısının toplamı bir dış açı ettiğini belki bazı arkadaşlar bilmiyor olabilir. X ile 80'i topladığımızda 120 etmesi lazım. Artı 80 buraya eksi 80 olarak geçerse x eşittir 40 derece olarak bulunur. Zaten bizden de orayı soruyor. 13. soruda ise buralara A, A, buraya 90, buraya B, B dersek 2A artı 2B artı 90 eşittir 180 yapacak. 2A artı 2B eşittir 90. Dolayısıyla A artı B eşittir 45. Bizden de EAB'yi yani 90 artı A artı B'yi sorduğu için A artı B'nin 45 olarak bulunduğu için cevabımız 135 yapacaktır. Cevap C seçeneği. Evet, biraz hızlı çözeyim ki çocuklarımız sabırsızlanıyorlar. AKB yani geniş açı, majör açı 3x artı 30'muş. Demek ki burası da 360 eksi, bir dakika, 360 eksi 3x artı 30 yapar. Bu x'i merkez açı olduğu için birbirine eşittir. X eksi 30 eşittir 360. Eksiyi açarsam eksi 3x eksi 30 yapar. Burada eksi 30'lar aynı şey. Eksi 3 buraya geçerse yani 4x eşittir 360, x eşittir 90 yapacaktır. Evet, buradan şöyle önce bir çizersek daha kolay işimize yarar. Şurası çeyrek daire. Yani önce şuraların 4, 4, 4 olduğunu, yani yarıçapların 4 olduğunu ve burayı da çizersek, çünkü bu böyle çözülür.
Evet, önce bir çeyrek dairenin alanını bulalım. Pi r kare bölü 4. Pi'miz 3 alınacakmış. R kare 16 bölü 4'ten önce bölersek 4 eşittir 12. Yani şuranın alanı 12. Dolayısıyla buranın alanı da 12. Buradan üçgeni, şuradaki 4 dörtlük üçgeni düşersem şuradaki açıyı bulurum. Yani alanı bulurum, pardon. 4 çarpı 4 bölü 2'den bu üçgenin alanı eşittir 8 yapar. Yani şu üçgenimizin alanı 8 ise ve tamamı 12 ise şuraya 12'den 8'i düşersem 4 kalır. Yani burası 4, burası 4. Şunları alan yuvarlak için alalım. Mecburen burası da 4. O zaman aradığımız alan 12, aradığımız alan 12 artı 4'ten 16 birim karedir, santimetre karedir. Evet, burada birazcık yavaşlayalım. Düzgün beşgenin tüm kenarları ve tüm açıları birbirine eşittir ve 108'dir. Bu da düzgün üçgen, yani eşkenar üçgen olduğu için tüm açıları 60 derecedir. Şuradaki açıyı bulmak için 108'den 60'ı düştüğümüzde 48 ve şuradaki eş açıları bulmaya kalktığımızda 180'den 48'i çıkartırsak 132 ve her biri iki eş açı olduğu için her birine 66 düşer. Doğru cevabımız Bursa seçeneği. Buradaki üçgenimizdeki kedi figürümüz sayıldığında 27 çıkacaktır. 27 tane karenin alanı 108. Yani karemizin her birinin alanı 4. O zaman karenin her bir kenarı 2. Karenin kenarı yazalım. Şimdi buradan saydığımızda 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Ve her bir karenin kenarı 2 olduğu için 29 çarpı 2'den 58 çarpı. Yüksekliğimiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 çarpı 2'den 20, bir de 2'ye bölmemiz lazım. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2. Önce sadeleştirirsek 10 eşittir 580 Santimetre kare. 8 okuduğumuzda yine yanlıştır, doğrudur. Yine D şıkkından başlamamız gerektiği konusunda ısrar ediyorum. 2012-2015 yılının toplam gelir. 2012 ve 2015, yani şununla şunun arasında biri 220, evet, 2002'de 120, topladığımızda 340 yapacaktır. Öbürü neydi? 14-16, yani şu ikisiydi. Biri 200, 2004'teki de 150 olduğu için toplarsak 350. Yani şurada bahsedilen rakam 340, burada bahsedilen rakam 350 daha fazladır diyor. Hayır, daha azdır. Evet, 19. Ortancası 2'dir. Toplam saydığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 olduğuna göre 6, 1, 6 şeklinde ayrılabilir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, yani şuradan ve şuradan böldüğümüzde ortancanın 2 olduğunu görürüz. Tepe değer, yani diğer tabiriyle mod ya da benim tabirimle moda, yani bu dizideki en çok görülen sayı, bakıyoruz 2. En büyük değer 20 ama en büyük değer sorulmuyor bize. Tepe değer, yani modayı soruyor. 2 yanlış. 2 olan şıkları elediğimizde cevabımızın 1-3 olduğunu buluyoruz. Üçüncü soruyu, üçüncü maddeyi incelemeye gerek görmüyoruz. Hangisi ötelenmesiyle, yani ötelemede yön değişmez. Bunu yazalım. Yön değişmez. Dönmelerde değişir. Yansımalarda değişir. Bakıyoruz. A'dan bakacağız. Bak bunun yönü değişmiş. Yani M olmaz. Bu da yukarı aşağı doğru bakarken yukarıya doğru bakmış. Sağa bakarken sola doğru bakmış. Ama bu aynen aşağıya kaydırılmış. Dolayısıyla doğru cevabımız ne?